Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir deneyim. Rammus'la ormandayız.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Haydi şimdi oyuna geçelim.
Tamam.
Destek de gelmedi. Hadi bakalım. Yandık ya. Şöyle.
İyiyim.
İkinci hemen W açalım. Yani Rammus'ta da nasıl orman deneyeceğiz bilemiyorum.
Ne?
Allah'ım çok sıkıntı. Şu an burada öleceğim ya, korkuyorum ya. Hemen burayı açalım. Kuşlara da girelim. Hemen W'muzu açtık. Evet. Şimdi E'mizi açalım. W'muzu da biraz hızlanalım. Tekrar W açalım. Kışkırtmamızı uygulayalım bakalım. Ne fark edecek. üç dakika oldu buradayız. Sanki iyi dönüyor gibi yani. Bilemedim ama. Evet. Yani fena değil. İyi gibi geldi. Bakalım. Yani normalmiş aslında. Yani şu an üç kırk beş dört civarı e, nehirde oluyorum ben. Şimdi hemen hemen öyle oldu zaten. Ben yine double açacağım. W'mun tamamen güçlenmesini istiyorum. Yantri'ye geldik. Şöyle şuraya bir göz atalım. Allah kadar.
Oldu.
Neyse. Kötü oynadık burayı ama dönüşümüzü atalım. Dönüşümüzü attık. Şöyle yapacağım. Tekrardan bir orman deneyeceğim. Aslında böyle bir şey yapabilir miyim acaba? Ee, buradan bunu alsam, yan turaya gitsem hiç görür mü?
Takımından biri katledildi.
Buradan böyle yan turaya alalım. Tank olduğumuz için çok fazla hasar çıkartamayacağız. Sadece kendimizi savunabiliriz.
Bir rakibi katlettin.
Pardon pardon. Kusura bakma kardeşim, istemeden oldu. Yani onu bilerek yaptığım bir şey değildi. Evet, çok iyi oldu. Alın şunu artık. Heh. Evet. Çok güzel oldu. Hadi arkadaşlar on numara. Güzel. on numara on numara. Devam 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 devam. Çok değişik bir şey oldu ya. Ben böyle beklemiyorum. Değişik bir karakter ya. Ormanda da hiç oynanıyor mu? Ormanda oynanıyor mu arkadaşlar bu? Yoksa ben öyle hani saf öyle aldık da hani şey mi oldu yani?
Ormanda oynayan vardır herhalde. Oynanıyordur diye düşünüyorum. Yani gülme şimdi çok fazla şeyim yok. Eğer oynanıyorsa sıkıntı değil. Oynanmıyorsa, ben şu an oynuyorsam kusura bakmayın. Şöyle.
Bir rakip katledildi.
Tamam kardeş. Tamam. Çekildik. Aşağıda desteğe ihtiyaç yok galiba ya. Aşağıda biliyoruz ama. Buradan erik yiyelim.
Tamam.
Yeşil erik mi kaldı kardeşim? Mor eriğe döndük ya. Geliyorum.
Bir rakip katledildi.
Tamam. Yani kafi. Ejder'e girer miyiz arkadaşlar? Ejder. Hı? Ejder. Ejder yapar mıyız? Yapmıyoruz herhalde ejder.
Oldu.
Kaçalım. Kaçalım. Evet, kaçalım. Tufaya düştük yalnız ha. Bakmayın yani öyle düşmemişim gibi falan yapıyorum ama tufaya fena düştük. <laughs> Allah ezme yapıyorlar bize orada. Ya şuraya destek istiyorum ya. <clears throat> Sanki orada bir şeyler var gibi. Aslında tam yukarı gitmek için on numara.
Bir rakip katledildi.
Seriye bağladı.
Bakalım bakalım. Bak bak şöyle tıklayalım. <clears throat> Bir dakikamız var. Ee, yukarı. <clears throat> Hadi saldık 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 saldık. Tamam. Ee, yine bakalım şöyle tersten. <clears throat> Biz açılsa aslında şey yaparız ama.
Kule barikatları düştü düşecek.
Nereden? Zaten açılmıyor, hiç açılmayacak şimdi.
Ne?
Yani biz şuraya ormanımıza devam edelim. Zaten ondan sonra eşyamızı alırız. Ee, şöyle.
Takımından biri katledildi.
Yayını o şekilde gördüm.
Buraya kadar. Aman vermiyor. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
on numara.
Bir rakip katledildi.
Şöyle şöyle bir destek alabilir miyim? Şöyle şuraya bir destek. Şöyle şuraya bir destek. on bir saniye, on saniye.
Arındırır.
Şöyle hızlı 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 hızlı. Evet, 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 evet. Buradan da şunu aldık mı?
Ateşle iyileş.
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol. Şey mi acaba? Şunu alır mıyız? Onu şundan, şundan. Şuna da ondan.
Bir rakip katledildi.
Alameti de hemen açalım şuraya. Abi açalım abi gitsin.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Geri dönün, geri dönün. Al onu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katletti.
Vallahi bıraktım kardeşim. Vallahi bıraktım. Yani kusura bakma kardeş. Eğer öyle düşünme yani. Şey olmasın. Normalde bıraktım al diye. Ama baktım kaçıyor gibi tutuştur atmak durumunda kaldım. Ee, şöyle şuraya destek gelir mi? Destek gelir mi? Hadi bakalım. Açtık.
Kulen yerle bir oldu. Seriye bağladı.
Geliyorum.
Durdurulamıyor.
Açıyorum Q'yu.
Arındırır.
Hemen dönüş atalım.
Ne?
Bence çıkalım. Burası tehlikeli olmaya başladı. Çünkü bir şey aldın aldın alamadın. Ondan sonra ise vakit kaybediyorsun. Ha, zorlamayın arkadaşlar. Zorlamayın.
Bir rakip katledildi. Ezip geçiyor.
Nedir böyle?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Durdurulamıyor.
Usta geldi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yetişemedik.
Bir rakip katledildi. Ezip geçiyor.
O da geldi.
Aman vermiyor. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ne yapıyoruz abi? Ne yaptım anlamadım ki.
İki de iki. Katliam.
Biz ne yapıyoruz abi burada? Çekilelim abi. Ne yaptığımız belli. Kulenin mulenin etrafında dolanıyor. Bir tane görüş.
Ne yaptık öyle anlamadım ki. Kule ne, ne yap, base, bir ne yaptım, ne diyeceğimi, ne söyleyip söylemeyeceğimi. Vardı ya bir tane gurbetçi, onun gibi olduk ya. Ee, şuradan biraz büyü direnci alalım değil mi? Hadi büyü direnci bir, bir, iki diyeceğimiz kadar az ama iki diyelim, biz yine biraz direnci olsun. Şimdi hızlıca Ejder'e gidelim. Ejder'e Ejder'i alalım. Ejdersiz olmaz. Hemen şuradan şöyle. Allah'ım.
Bir rakip katledildi.
Hızlıca alalım abi.
Durdurulamıyorsun. Destan yazdı.
Kutsal ateşe boğul.
Destan yazdı.
Ne oldu böyle bizim takım? Ne oldu?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Maşallah helal olsun vallahi.
Ateş değilim.
Amani.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ah fazla durmayalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Seriye takımından biri katledildi.
Allah'ım niye öldüm?
Buraya kadar.
<laughs> Ay. Ne güzel ölmüyordum ya.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
dört saniye yakın C C yemişiz ya. Vallahi. Kule mule doğru vurmuş. Ölmeden oyun bitirecektim ya.
Takımından biri katledildi.
Değişik şey oldu ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Burayı alalım biz. En çok hasarı bir direnciden mi yedik galiba? Ya orada.
Kötü oldu. Şimdi abartıp bir şey yapmayalım. Niye takım arkadaşlarımızın yanına gideyim? Takım arkadaşlarımı belki yapayım. Ya da ben burada kendimi göstersem sonra kaçıp arkadaşların yanına mı gitsem?
Ne?
Aslında buradan zorlamak yerine yukarıdan veya aşağıdan zorlasak daha iyi de. Bitti galiba. Vallahi bitti. Değişik bir şey oldu ama bitti. <laughs> Tuhaf oldu ama oldu yani. Evet. C artı almışız. Yani aslında bir kere öldük ama ne bileyim yani nasıl oldu ki? Ve Kayla'ya S verdim düşünsek. Yani niye böyle oldu? Şey mi? Neyi yanlış yaptım? Ejder aldım. Aynen, ejder aldım. Alamet aldım. Solucanları aldım. Neyi yanlış yaptım? Bir şey, bir şey eksik mi yaptım acaba? Hani on sekize K D A bir kere ölmüşüm. Allah Allah. Yani nerede yanlış yaptığımı söylerseniz arkadaşlar aslında sevinirim. Yani bilmiyorum. En azından bunun değeri C değildi gibi geliyor bana. Bu oyunda C değildi gibi geliyor. Bir kere öldüm çünkü. Bir kere ölmeye de çok takılmamak lazım. Başka bir görevi atladım herhalde. Yampiri de aldım. Totem de bıraktım. Görüş de verdim ama. Neyse. Güzel bir maçtı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.